Gece dolunayında tutulduğum, gündüz güneşine düştüğüm, yüzü asıldığında bulut bulut olduğum, kaşları çatıldığında toprağa döküldüğüm, sustuğunda tesbih taneleri gibi dağıldığım sen değil misin? Yolu ayrılıklara çıkan kalbimin bütünlüğünü enkaz cümlelere çeviren, yazmaya korktuğum şiirin kanayan yanından, satır başı olmayan mektuplar yazıp içinden çıkamadığım sen değil misin? Gönlümün söylenmemiş sözler mezarlığı, dört kitap misali üzerine yeminler ettiğim, dilimden düşmeyen aşk ezgim, az dağınık, biraz kalabalık, Bismillah deyip düşe kalka yürüdüğüm yolum sen değil misin? Diyetini peşin ödediğim yazgım, alışığım, aşığım, yar, yarenim, yoldaşım. Anamın sol göğsündeki sütü, babamın alnındaki boncuk teri, kaderimin cevri cefası, gençliğimin yasemen çiçeği, ahirim, evvelim, sen değil misin? Yüreğimi deşmek için aşk bileyleyenim, kefaret bedelini bulamayıp asılmaktan hüküm giydiğim, sevdana izinsiz iltica eden kalbimi, sınırlarda mayına basmış bir ceylan yavrusu ürkekliğinde kurda, kuşa kurban eden sen değil misin?
Yaranın içindeki yarim, yüreğimin taşımaktan yüksünmediği misafiri, içime içime akman yoğun bakıma neden, tövbesi kabul olmayan günah gibi. Şimdi dizeler arası voltalarıma sebepsin. Ellerinle kazıdığın mezarıma, ölümümün nedeni sen değil misin? Ellerinle kazıdığın mezarıma, ölümümün nedeni sen değil misin?